Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere Schengen vizesi nasıl alınır, randevu taktikleri neler, nelere dikkat etmelisiniz bundan bahsedeceğiz.
Schengen vizesine başvurunuzu yapmadan önce seyahatinizi detaylı olarak planlamanız ve bunu açıklayabilecek duruma gelmeniz gerekiyor.
Bu neden önemli arkadaşlar? Çünkü bazen ülkelerin resmi tatilleri seyahatinize denk gelebiliyor. Resmi tatil olduğunda aşırı kalabalık olabilir ya da çoğu şey kapalı olabilir, geziniz boşa gidebilir. Örneğin pazar günleri Almanya'da çoğu yer ölü olabiliyor. O yüzden hafta sonuna kışın özellikle seyahatinizi denk getirmek yerine hafta içi en azından Almanya için gezmenizi öneririz.
Seyahat etmeden önce hava durumunuza bakmanızı öneriyoruz. Yanımda hava durumu uzmanı var zaten. Neredeyse saatlik olarak baktığı için bu konuda pek problem yaşamıyoruz. Tabii ki de internette yazan hava durumu her zaman doğru oluyor diye bir şey yok. Yani sürekli olarak değişebiliyor ama gitmeden önce hava durumuna bakarsanız benim gibi iklimden daha az etkilenirsiniz. Çünkü ben çok fazla hava durumuna bakmadan gittiğim için normalde giydiğim kıyafetleri götürüyorum. Gittiğim yere de uymadığı için problem yaşayabiliyorum ama Michelle olunca yanımda o bana bu konuda destek oluyor. O yüzden eğer eşinizle gidiyorsanız ya da arkadaşınızla gidiyorsanız biriniz en azından hava durumunu incelerse bir problem olmaz.
Örneğin United Kingdom vizesini aldığımızda zaten İngiltere'nin her gün yağışlı olacağını biliyorduk. Ona göre kıyafetler götürdük. Aynı şekilde İtalya yazın inanılmaz sıcak oluyor. Onu bilerek gidin. Gideceğiniz ülkenin mevsim koşullarını bilmeniz çok önemli. Tarihlerinizi netleştirip uçak ve konaklama rezervasyonlarınızı yapın. Bunların hepsi neden çok önemli? Çünkü niyet mektubunda bunları anlatabiliyor olmanız gerekiyor. Niyet mektubunda da detaylı olmanız çok önemli. Bunları siz kendi içinizde kesinleştirdikten sonra yazıya dökebilirsiniz.
Uçak ve otel rezervasyonlarınızı da yapmanız ve bunu belge olarak göstermeniz gerekiyor. Schengen vizesinin evraklarında bu isteniyor. Fakat bunları iptal edilebilir yaparsanız olası red yeme durumunuzda bunları iptal ettiğinizde paranız boşa gitmemiş olur. O zaman eğer Schengen vizesine başvuru yapmak istiyorsanız henüz evraklara geçmeden önce size Schengen vizesi için nelerde yardımcı olabiliriz bundan bahsetmek istiyoruz. Eğer ki Schengen vizesi için bizden danışmanlık almak isterseniz VFS Global, Cosmos ya da İDATA'dan sizler adına randevu alıyoruz. Schengen vizesi için gerekli olan niyet mektubunuzu size uygun bir şekilde yazıyoruz. Gideceğiniz ülkeye göre olan başvuru formunu da dolduruyoruz.
Ek olarak evraklarınızı kontrol ediyoruz. Eğer bizlerden danışmanlık almak isterseniz enesakin22@gmail.com'a mail atmanız yeterli. Gelelim vize merkezleri ve randevu alma konusundan bahsetmeye. Öncelikle başvuru yapacağınız ülke hangi başvuru merkezine ait onu öğrenin. Örneğin Fransa, Hollanda, İspanya, İsviçre, Norveç gibi ülkeler VFS Global'den randevu alınırken İtalya ve Almanya randevularını İDATA üzerinden alabilirsiniz.
Yunanistan'a gitmek istiyorsanız da Cosmos'u kullanabilirsiniz. Özellikle Almanya ve İtalya için İDATA'dan başvuruda sıkıntı yaşama ihtimaliniz, yani randevu doluluğundan dolayı sorun yaşama ihtimalinizi göz önünde bulundurarak randevunuzu bir an önce almaya çalışın. Eğer ki seyahat etme tarihiniz net değilse de daha ileri tarihli bir seyahat planlayın. Bu bizim tavsiyemiz.
Öncelikle çoğu insan büyük ihtimalle Pegasus'un indirimlerinden yararlanarak Random bir bilet alıyor. Fakat bileti almadan önce randevu açık mı, kapalı mı, alınıyor mu, alınmıyor mu onu kontrol edin. Mesela Ocak ayındayız. Eğer Haziran'da gezmek istiyorsanız şimdiden randevular açık mı kapalı mı kontrol edin. Ona göre biletlerinizi alın. Bu gerçekten de çok önemli. Bizim gibi son ana bırakıyorsanız da eğer sizlere taktik verelim. Biz İtalya'ya başvurmuştuk. Dakika başı kontrol edin. Tabii bunun için de gerçekten zamanınızın olması gerekiyor.
Zamanınızın olması gerekiyor.
Ona da dikkat etmenizi öneriyoruz.
Şöyle bir parantez açmak istiyorum konuya. Örnek veriyorum, uygun fiyatlı bir uçak bileti buldunuz. Yani 1,5 ay, 2 ay sonrasına randevunuzu henüz almamışken uçak biletinizi aldınız. Niye? Komik bir fiyata denk geldi. Gidiş geliş 2000 lira. Yani bunlar yaşandı. Çevremizdeki insanlar da yaptı bunları. Biletinizi aldınız, randevu sistemine girdiniz. Baktınız ki randevular dolu. Sürekli olarak kontrol ettiniz. Hiçbir şekilde randevu boş olmuyor. Yalnızca premium boşalıyor. Premium'un fiyatını uçak biletini ekleyince normal fiyata denk geliyor.
Evet.
O zaman bir mantığı kalmıyor. Yani randevunuzu almadan uçak bileti almanız ve fiyatın ucuz olması her ne kadar cazip gibi gelse de bir sonrasında randevu alma kısmına geldiğinizde kendinize bir anda şunu diyebiliyorsunuz. Ben ne yaptım ya?
Evet.
Çünkü boşlukta kalıyorsunuz öyle. Randevunuzu alamazsanız uçak bileti yanıyor.
Evet. Yapabileceğiniz şey ya uçak biletinizi iptal edilebilir almak, yani o ek fiyatı ödemek ya da açığa alabilmek. Gelelim başvuru formunu doldurmaya. Arkadaşlar başvuru formu gerçekten de çok önemli. Başvuru formuna doldurduğunuz bilgiler eksiksiz ve doğru olmalı. Niyet mektubuna yazdığınız bütün bilgiler ile başvuru formunun örtüşmesi gerekiyor. Gerçekten çok önemli bu. Örneğin İtalya'da bir otelde kalacaksınız. Otelin tam adresini iyi bilin ve ona göre her şeyi yazın. Eksik ya da yanlış doldurmak gerçekten de red sebebi olabilir.
Düzenli gelirinizi de belirtmeniz gerekiyor. Eğer ki düzenli geliriniz yoksa eşinizi, arkadaşınızı ya da yakınınızı ekleyebilirsiniz.
Gelelim genel anlamda eğer Schengen vizesine başvuracaksanız gereken belgeler neler, onlardan bahsedelim.
En az 6 ay geçerli bir pasaporta ihtiyacınız var.
Tarihçeli yerleşim yeri belgesi, bu E-Devlet'ten alınabiliyor. E-Devlet'ten alınabilenleri son dakika alabilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Tam vukuatlı nüfus kayıt örneği ve işe giriş bildirgesini E-Devlet'ten alabiliyorsunuz.
SGK hizmet dökümü yine E-Devlet'ten alınabiliyor.
Sıradaki evrağımız maaş bordrosu. Maaş bordronuz son 3 ayın olmalı, ıslak imzalı olmalı.
Bunu almak birazcık daha zor olabileceği için bunu bir hafta öncesinden hazırlamanızı öneriyoruz. Banka hesap dökümü yine bankaya gidip zaman harcayarak alınan bir şey olduğu için yine bir hafta öncesinden almanızı öneriyoruz. Buradaki önemli nokta son 3 aylık olması gerekiyor. Hesabınızda 60.000 lira üzerinde olmasını öneriyoruz.
2 adet biyometrik fotoğrafa ihtiyacınız var.
Seyahat rezervasyonları unutmayın, bunları kesin koymalısınız. Uçak ve konaklama diyebiliriz.
Konaklama rezervasyonunuzu iptal edilebilir yapabilirsiniz. Uçak biletinizi de açığa almalı yapabilirsiniz ki olası durumlarda ileri tarihe erteleyebilin.
Şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Kazancınız ile tuttuğunuz yer nasıl söyleyeyim çok alakasız olmaması gerekiyor.
Bağlantılı.
Yani siz her ay 30 bin lira kazanıyorsanız 10 günlük bir seyahat için günlük 4 bin lira 5 bin liralık bir yer tutarsanız absürt olabilir.
O yüzden kazancınızla, gelirinizle alakalı bir yer tutmanızı öneriyoruz.
En az 30.000 euro teminatlı bir seyahat sağlık sigortasına da ihtiyacınız var.
Bu zaten zorunlu. Bunu hiç tartışmasız direkt almanız gerekiyor. Çalıştığınız şirketin evrakları, yine bunu da bir hafta öncesinden yavaş yavaş hazırlamanızı öneriyoruz. İmza sürküleri, güncel vergi levhaları, faaliyet belgesi gibi belgeleri eklemenizi öneriyoruz.
İşvereniniz tarafından imzalanmış izin belgesini de evraklarınızın arasına koymanız gerekiyor.
Gelelim niyet mektubuna. Bütün belgelerinizi hazırladınız. Geriye bu kaldı. Açıkçası ben bunu en son yazmayı öneriyorum. Burada nelerden bahsetmemiz gerekiyor? Öncelikle hangi konsolosluğa hitap ettiğinizi yukarı yazmayı unutmayın. Bu mektubu İngilizce olarak hazırlamanızı öneriyoruz. İçeriğinde de şunları yazmanızı öneriyoruz. Seyahatinizin amacı, tarihleri, konaklama bilgileri, kimle gidiyorsunuz, ulaşım detayları. Çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Bizim 2 sene öncesinde yaklaşık Ankara'dan bir İtalya biletimiz yoktu. İstanbul İtalya biletimiz var. Biz randevuya gitmeden önce niyet mektubuna şunu yazdık. Bizim kendi arabamız var. Arabamızla İstanbul'a, İstanbul'dan İtalya'ya geçmeyi düşünüyoruz gibi bir not belirttik. O yüzden arkadaşlar siz de alakasız bir uçak bileti aldıysanız kendi şehrinizden lütfen ama lütfen daha detaylı olup bunu bahsetmeyi unutmayın. Bu gerçekten çok önemli. Düşünsenize Ankara'dan başvuruyorsunuz, Ankara'da yaşıyorsunuz. Sadece İstanbul'dan Milano'ya biletiniz var. O yüzden bunu detaylı bir şekilde yazın, güven verir.
Seyahatinizde birkaç ülkeye gitmek istiyorsanız, yani bir tur yapmak istiyorsanız niyet mektubunuzda bunu da belirtmeyi unutmayın. İtalya'dan almışsınızdır gidiş biletinizi, dönüş biletinizi de örnek veriyorum Fransa'dan almışsınızdır. Bunu seyahat planınızın içerisinde ilk olarak seyahatime İtalya'dan başlamak istiyorum. Buraları gezmek istiyorum. Sonrasında Fransa'ya geçmek istiyorum. Orada da gezimi tamamladıktan sonra Fransa'dan şehrime dönüş yapmak istiyorum. Bu şekilde niyet mektubunuzda belirtirseniz hem kafada soru işareti bırakmaz hem de seyahatinizi net olarak ifade etmiş olursunuz.
Aynı zamanda İtalya'dan Fransa'ya nasıl geçeceğinizi de göstermeniz gerekiyor. En azından biz öneriyoruz. Schengen vizesinden kesinlikle geri döneceğinizi ve Türkiye'de bağlarınızın olduğunu belirtin. Gideceğiniz ülkelerin kanunlara uyacağınızı garanti edin. Sona gelecek olursak lütfen ama lütfen tüm bilgilerinizi doğru ve eksiksiz girin. Eğer örneğin banka hesabınıza inanılmaz büyük bir para girdi, bunu niyet mektubunuzda açıklayın. Şüpheli davranışların hepsini açıklarsanız güven verirsiniz. Bizce Schengen vizesindeki en zor kısım aslında randevu bulmak. Gerçekten de sürekli dolu olabiliyor. Dediğimiz gibi biz iki kişiyiz, sürekli baktığımız için son dakika bilet almış olsak bile bir şekilde randevu buluyoruz. Randevuyu bulması için vakit ayırması gerçekten önemli. Buradaki tek püf nokta sürekli olarak randevular açıldı mı açılmadı mı kontrol etmek.
Şunu deneyimlerimize dayalı olarak söylemek istiyorum. Ben hiç Schengen vizesinden red almadım ama bu hiçbir zaman red almayacağım anlamına gelmiyor. Her seferinde doğru ve net bir şekilde evraklarımı toplayıp başvurumu yapıyorum. Bizi izleyip de yorum yapanlardan mesela Danimarka'ya bir sene Schengen vizesi aldığını söyleyip bir sonraki Schengen vizesinden red aldığını söyleyen oldu.
Aynen.
Neden? Evrakları doğru hazırlamazsanız red alabilirsiniz. Bu kadar basit. İstiyorsanız defalarca kez Schengen vizesinden onay almış olun. Son seferde hata yaparsanız red alırsınız.
Niyetinizi belli etmezseniz her seferinde olumsuz bir algı oluşturabilirsiniz. Şu an öyle bir zamanda yaşıyoruz ki herkesin kafasında iltica mı edecek acaba, geri dönüş yapmayacak mı acaba gibi soru işaretleri var.
Evet.
Bu yüzden geri dönme sebeplerinizi çok iyi ifade etmeniz gerekiyor. Her başvurunuzda evraklarınızı tam olarak vermeniz gerekiyor.
İltica edilmeyen ülkeleri tercih etmenizi de öneriyoruz. Çünkü biz yani çok fazla ülke gezdiğimiz için, özellikle hani senin pasaport damgan çok olduğu için şüphe uyandırmıyor. Dediğim gibi vize reddi düşük olan ülkeleri başvurmanızı öneriyoruz. Turistik bir seyahat olduğunu göstermek için.
Önceki videomuzda da bundan bahsetmiştik. Daha turistik ülkelerin red verme oranı daha düşük. O yüzden onay alma ihtimalinizin yüksek olmasını da değerlendirebilirsiniz. Hatta internetten araştırabilirsiniz. Kanalımızda da var. En fazla red veren ve en az red veren ülkelere bakarsanız ona göre bir seyahat planlayabilirsiniz ya da başvurunuzu ona göre yapabilirsiniz.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen bu videoyu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın. Bizlerden danışmanlık almak isterseniz enesakin22@gmail.com'a mail atmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
I
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.